Araç, araç geldi.
Bak benim Sezar neredesin?
Oha! Beyler araç bastı beni.
Sezar yuh yuh. bir ve dört at o bir ve dördü tamam mı? Yaz diyorum ya sana hadi.
Kanka yer bir ve dörtlük yer değil.
Burada bir var.
Ay!
Hadi çok güzel.
Hadi. Lan.
Kim oldu? Sezar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün inanılmaz şeyler oldu. Biliyorsunuz artık Ersin'le hep rank kasıyoruz her akşam dokuzdan gece bir, iki, üç artık ne kadar kadar giderse. Bugün arkadaşlar Ersin'den de uzak atlamıştım. Zaten videonun başlığını anlamışsınızdır. Bana dediler ki bir ve dört atarsan yüz bin U C ve affetmedim. İşlerinden geçtim. Öyle diyeyim size. Bu arada arkadaşlar saat dördü on dört geçiyor. Şu videoyu zorla çekiyorum gibi bir şey. Yani şu girişi zorla çekiyorum gibi bir şey. Nasıl zorla? Yani yanlış anlamayın. Hemen oradan da bana bir bahane bulmuyor. Yok. Zaten işini yapmasını bilmiyor. Yok şuydu buydu. iki saat bahane uydurmayın. O anlamda demiyorum. Şu an Kadir beni aradı. Ben videonun girişini yapmayı unutmuşum. Yatıyordum. Arkada yatıyordum. Kalktım hemen üstümü giydim. Ondan sonra yatağı düzelttim. Geldim bilgisayar başına geçtim. Sırf sizin için. Çünkü saat sabahın dördü on beş geçiyor saat şu an. dördü on beş geçiyor. Zaten şuradan görüyorsunuz arkadaşlar. Bak dördü on beş geçiyor. Ee, yandan görüyorsunuzdur. Çünkü yarın atmazsam şu an kendim bile girdim. dört kişi, dört tane kanal benim videomu paylaşmış. Her ikinci canlıyı da sizlere yüz bin ucu attı falan. O yüzden dedim ki yarın sabah yetişsin. Hani biz de oradan bir ekmek yiyek, tamam mı? <laughs> Çünkü sonuçta benim kendi videom, adamlar paylaşmış. Hani telif melif muhabbeti hiç yapmak istemiyorum. Çünkü beni her zaman linç ediyorlar. Yok. Ne oldu da telif atıyor falan. Ama öyle değil arkadaşlar. Harbiden şu video bayağı bir önemli bir video. Benim paylaşmam lazım. Birçok kanal paylaşmış ama sıkıntı yok. Hakkı melaldir yani. Kadir beni yataktan uyandırdı. Yatıyordum vallahi. Bak gözümü açtım. Gözlerim ki görüyorsunuz kızarmıştır. Yataktan uyandım, direkt giriş yapayım dedim. Ev sahibi bir ve dört attım ve Ersin'den yüz bin U C kazandım. Onun videosu da gelecek. yüz bin U C'nin videosu, ondan sonra silahları yükseltme videosu. Silahları yükselteceğim. Öyle karar verdik chatte. Bu arada arkadaşlar sizlerden ricam, Nonolive'da Sezar Yekin olarak e, yayınlara başladım zaten. Sezar Yekin olarak aratırsanız beni bulursunuz. Oradan beni takip etmeniz. Yaklaşık üç ya da dört gün sonra çok sağlam çekilişler olacak. Kendim yapacağım. Kendi adıma çekiliş yapacağım. O yüzden sağlam çekilişler olacak. Oradan takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Her akşam Ersin'le beraber rank kasıyoruz orada. Artı G T A Roleplay, Omegle falan sabahları da bu yayınları yapacağım. Altta zaten link olacak. Oradan beni takip ederseniz sevinirim. Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Oha, siz militeride misiniz?
Aynen.
Ben var ya şu an
Oo beni Sukula attı abi, şaka gibi ya.
beni nereye attı bilmiyorum. Ben buralarda bir yerdeyim.
Biz bir de karşıdayız ha.
Ay, ay. Siz buraya nasıl geçeceksiniz? Köprü tutacaklar.
Hayır bir de on bin para var yani abi şimdi on bin sekiz yüz.
Sizin köprüye gelmeniz gerekiyor. Beyler militer köprüye gelsenize.
Araç!
Acil.
Okey.
Araç geldi.
Benim benim.
Oha! Beyler araç bastı beni.
Sezar neredesin?
Sezar yuh yuh.
Kanka ne yapayım, buraya attı Allah Allah. Sanki keyfe geldim.
Buraya nasıl atmış ya?
Sen sisleyip nasıl var mı yolu?
Lan var ya.
Adam bu arada biliyor benim burada olduğumu.
Beyler. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Araç yok.
Aa uçma yeri nerede Memo? Gel gel arkada.
Gelemezsiniz, gelemezsiniz. Adamlar bastı.
Arkada uçma yeri var da Memo. Biraz zor.
bir ve dört at o bir ve dördü, tamam mı? Yazmıyorum ya sana, hadi.
Kanka yer bir ve dörtlük yer değil.
Yaparsın sen.
Memo koş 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 koş.
Aç kaydı.
Kayıt açık zaten.
yüz bin U C'si.
yüz bin U C Sezer. Ay. Video da iyi izlenir ha.
Hay.
Evet.
Hadi çok güzel.
Hadi. Harikasın. Nice.
Aha.
Kim oldu? Sezer.
üç oldu, üç, üç oldu, üç oldu.
Bir dakika.
yüz bin ucuya gidiyor Ersin abi.
yüz bin U C.
Bir dakika sessiz sessiz sessiz.
Kit basabiliyorsan bas.
Bir dakika kanka sessiz ol. Bir dakika. Hadi bakayım.
Ne?
Ay!
Ne?
yüz bin U C. Ağızdan çıktı. Öyle bir şey yok.
Hadi.
Hayır.
yüz bin U C.
Dostum alayım o yüzünü ucuyu. Hadi bakayım.
Yayında söz verdi Ersin Yekin.
Sen yayında mısın?
Evet.
Yayında söz verdi. Kendi yayında bu.
Ay bu neydi?
yüz bin.
Dostum.
Oha.
Böyle bir şey yok.
Lan
Ersin abi bir kerecik güler misin?
Ay.
şaka gibi. Ya ben artık gülemem.
Ay şu an var ya kalbim nasıl atıyor ya.
Lan oğlum öyle gelişi güzel söyledim ölecek diye.
Tam
Öyle bir şey yok.
<laughs> Öyle şey yapmadım.
yüz bin U C.
Oha.
Söyledim bir kere, artık geçti.
Dur bir dakika ya, ben bir bardak kahve yapıyorum. <laughs> Öldüm ya.
Hadi bakayım. Akşam akşam yüz bin U C'den oldun ha.
Memo. Bunu nasıl çevirebiliriz? Bir kelime oyunu
Öyle bir
Abi yüz bin.
yapsana. yüz Sezar kahve almaya gitti.
hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Memo.
Abi ikiz yara yüz
Hayır hayır.
Lan
binlik oldu.
Çevirme yok ya.
kimin yanındasın ya?
Sen söz verdin ya.
Şşş.
Hayır öyle bir şey mi var?
Kelime oyunu yap, kelime oyunu yap.
Yok yok, sen Ersin Yekin'sin, atarsın yüz bin bir şey olmaz.
<laughs> Uçur bizi, uçur uçur. Memo bir kelime oyunu yap ya Ufuk. Ne demiş olabilirim?
Yok yok.
yüz bin ne?
Sen yüz bin U C dedin.
yüz bin paracık.
Dedin U C dedin.
<laughs> Her el on bin paracık topluyorum.
Kayıtlar var.
Hayır ya. U C.
Arkadaşlar klip alın.
U C derken hani öyle değil.
Ay geldim. Aynen kardeşim.
Hayır hayır.
Ee, şey
Nasıl ama?
Vallahi olmaz Ersin. Sana yakışmaz yani.
Arkadaşlar siz bulun ya. Dur izleyiciler bulacak.
Sana yakışmaz.
yüz bin U C kanka ne geldi yeni?
Abi Nova'ya gelin, Nova'ya.
Yeni kanka M dört var da kötü.
<laughs> Hemen fullleyelim.
Onu harcama.
Anladım.
Bir şey diyeceğim. Sezer.
Ama yüz bin dursun hesapta, iyi olur.
Efendim.
Sen yüz bin U C mi anladın?
<laughs> Öyle bir şey yok.
Niye on bin mi dedi?
Sezer. Yok.
<laughs>
Biz orada yüz bin dedik de U C demedik. Sen yanlış mı anladın?
Bir dakika ya, ben daha lootlara bakmadım heyecandan.
Yoksa bana mı öyle geliyor?
yüz bin U C yüzünden.
Sezer kayıt var mı?
Kayıt var var, rahat ol. <laughs>
Ha.
Bu video YouTube'a da gider.
Her yere gider.
Her yere gider. yüz bin U C de cebe girer. Hadi bakayım.
Bot değil abi. Headshot dedi.
Tertemiz ya.
Ya şimdi yüz bin U C önemli değil ama bir kere söyledi artık.
Abi ölüyorum ha. Ölüyorum.
Sonuçta Ersin için söyledi bunu.
Aynen aynen.
Yoksa benim için önemli değil biliyorsun, almam.
Ne zaman yüklenir Ersin tahmini?
Ney?
U C.
<laughs>
yüz bin U C.
Ee, yüz bin denmedi sanki ama ben kayıtlara bakacağım ya.
yüz bin, yüz bin.
Kontrollerimi sağlayıp döneceğim size.
Yani bahane üretecek bir yer aramaya çalışacaksın ama yok, yüz bin U C dedim.
Ben lafımda dururum aslanım yani. Onda sorun yok.
Abi yüzde yirmisini ben de bana mı atacağım?
Da
Eyvallah.
bir bakacağım ya. Oğlum ben gelişi güzel söyledim la.
Dostum e, yani boş adamlar değil de hepsi etkiliydi. Onu da söyleyeyim de. Video zaten kaydırıyor.
Gördüm ya, ekipti zaten. Full aynı tag vardı da.
Aynen. Aynı tag olmadım vurmuyorum ya.
Zıplıyor muydu lan onlar? <laughs>
Hayır durdu sınır zıpladı. <laughs>
Sezer'in videolarını izlersin zaten ya.
Oy yemin ediyorum beynim durdu ya. Bu heyecanla ben daha adam vuramam.
bir v dört kardeşim.
<laughs>
Paracık vereyim mi abi? Lazım bir şey var mı? Bütün her şey düzdün çünkü. <laughs>
Ee, şu an var ya bana bir sürü para lazım. Senin yüzünden ben yukarı çıkamadım çünkü.
Ne demek?
Dostum vereyim ya.
Ne demek? Al abi. Dört.
Şimdi sekiz x bir de altı x almam gerekiyor başta.
Al abi. Bıraktım bıraktım.
on bin bıraktın mı?
Ah gel gel.
Beni böyle şeylerle meşgul etme abi.
Çok çok bırakmayın, çok bırakmayın ya.
Bana bir sekiz x versen tamamdır.
Lan sana nasıl vereyim sekiz x? Kendin al, al.
Sen on bin U C ay on bin yüz bin U C'yi aldın ya, boş ver.
Evet tamam o zaman.
Al bıraktım.
Tamam üç atıyorum sana o zaman.
Ben bir altı sekiz alacağım.
Al üç attım.
Ha tamam, üçe attıysan o zaman. Ay oyun sonuna üç
Bu arada tam da
Aa
çaldılar.
bir vs dörtlük yere bu arada.
sekiz atamıyorum. Ay sekiz alamıyorum. Beyler sekiz yüz verebilecek misiniz ya?
Abi Sezar burası mı? Burası mı Sezar?
Ne? Evet.
bir ve dört.
Evet.
Ha.
Bura bura. Yukarıyı bombaladılar.
Bir de değil diyor ya.
Direkt atladım duvarın arkasına şuraya. Dedim gelin buraya.
Helal.
Sen çatıda yatmadın mı?
Dayak zamanı. Yok ya ben buraya geldim direkt. Ama şöyle bir şey.
Arkadan mı?
Adam şurada arabayı durdurdu. Direkt beni taraya taraya geldi.
Oha.
Yemin ediyorum direkt geldi hemen eve bak taradı. Yani ben ses vermedim ki. Bir de uzakta. Gördü mü acaba?
Ya bazen bug'lı oluyor yani böyle gözüküyorsun. Oradan belki biliyorlar.
Aynen o da olabilir. Aynen.
Hak etti ya yüz bin U C'yi.
Beyler üç x'i üç x'i vermediniz ha. Ufuk çaldın.
Verdim abi.
Ee, şey sekiz x için sekiz yüz paracık lazım ya.
Tamam. iki bin mi?
Evet.
Oha o neymiş ya? Kardeşim fiyatlarda bir artış mı var? Bu nedir?
Ee, Memo'cum short videom da çıktı.
Kask gibi.
Ben de Capri falan atacağım eyvallah.
<laughs> bir ve dört.
Memo ne yapıyorlar orada? Bak hala adam vuruyor ya abi. Ersin abi.
Memo kayıt, Se- Sezar kayıt göster.
Kayıt ee, videodayım ya.
Kayıtları görmemiz lazım.
Oyun sonu göstereyim ya.
Ha tamam. Oyun sonu o zaman bir bakalım. Ee, çünkü bir kontrolleri sağlamamız gerekiyor.
Tamam.
Gerçekten dört kişi mi? Ona bir bakalım.
Abi şimdi yüz bin U C kaç para yapıyor? Onu hesaplayalım mı?
Fark etmez. üçte olsa
Oha ya. Şu an daha çok yıkıldım.
üçte olsa fark etmez bu arada. üç kişi, dört kişi.
Da oğlum hani böyle söylenir yani alırsan yüz bin öyle söyledim ben.
Yok yok.
Kasıyor kasıyor.
Hiç hesaplamadım ki.
<laughs> Hiç hesaplamadım. Üf yüz bir ucu ne ya? yüz bir ucu var ya yüklense ömür boyu kullanmam ha, öyle dursun orada.
Sezar sen
Görüntü amaçlı.
sen çocuklara şey mi dedin? Size on, onar bin U C veririm. Maç verin diye.
<laughs> Videoyu izleteceğim ya sana şimdi.
Görüşeceğiz kardeşim. Videoyu bekliyorum.
Tamamdır.
Sezar on bin U C verir mi hiç?
<laughs> Niye lan?
yüz bin B P demişim.
Ben sen miyim?
Yok yok, yüz bin U C dedim.
Abi kesin ya.
Chat'te yazıyor.
<laughs> Jip olmasın?
<laughs> yüz bin B P. yüz bin B P lan.
<laughs>
Bende var. iki milyon var şu an. Tamam sorun yok. yüz bin B P. Ya burası dolu işte bak. Zaten Beyler vurabiliyor musunuz? Sağda aracı sağda. Ay bu taraftan gidiyoruz.
Kim düştü? Memo. Sıkıntı yok.
Memo.
Alamaz.
Sıkıntı yok abi.
La o kadar loot yapsan. Memo seni alamıyoruz.
Alamaz. Ben buggy'e bineyim dedim ya.
Orada
Dostum baygınımız var ha baya.
Var ya
Nasıl?
gidip kafa atacak.
İki baygınımız var orada.
Ha. O çocukları geçen hatırladım, bize kill vermişlerdi.
abi sis var.
Çalıyorlar, bizimkileri çalıyorlar.
Ay şans. Harbi mi?
Var be.
Galiba.
Var.
Aa önümüzde de adam var şurada.
Beyler her yer aynen.
Oy. <laughs>
Aracın canı yok. Çok az abi.
Kafayı çıkarma, kafayı çıkarma beyler.
Rahat ol abi. Hepsini vurdum ben. Rahat ol.
Dostum şurayı alsan şuradan onları alırız. İki kişiler zaten.
Abi kırk metre.
Alanda değiliz.
Alan da geliyor.
Aracı ilerleteyim o zaman ben.
Aynen, alan geliyor.
Burası alan. Burası alan abi. Duvar yapacağım.
Ben adamları üçüncü şahıstan görmeye çalışıyorum da. Beyler ben şimdi alan verdiğinde
Adamlar gittiler galiba.
Malzeme attım.
gideceğim. O ara beni bir supportlamanız gerekecek. Çünkü burada
Hadi be, nasıl düşmezsin sen ya?
Düştü. Bak.
öldü Sezar o.
Tamam.
Burası öldü aynen.
Eve mi ver? Ah tamam alandayız gel.
Ay nereden sıkıyor öyle? Nereden?
Sağdan sıkıyor bak.
Ha sağdanmış. Tamam tamam gördüm. Tutabileceğim Ufuk.
Gel böyle.
Sağ kayalardalar adamlar.
Bayılma Ersin.
Ha beklesene geliyor.
Ben ben iyiyim. Ben iyiyim, sorun yok.
Sağ kayadılar adamlar.
Şuraya bir cover atabiliyor muyum? Tamam.
Aynen biz siz.
Güzel.
Ee, Ufuk şeyin var mı boost'un?
Boost yok ya.
Alt gelecek galiba değil mi?
Ha parayı sipariş verebiliriz.
Boost yok mu? Ee, adamlar buraya bakıyor da.
Geldi geldi sağımıza size. Sağdan geldi.
Nasıl?
Ses var.
Sağdan derken?
Sağımız işte. iki yüz elli beş. Tepecikte.
Şurada bir kalkan var. O mu acaba? Bir dakika ya, şu siparişi vereyim.
Gel gel Sezar gel. Geçtim ben. Yatmış ya.
Lan ne alaka?
Gözükmüyor, gözük.
Ağaçta ağaçta.
Ay kaç kişiler lan bunlar? Geçen denk geldiğimiz çocuklar ha, soldakiler.
Lan.
Gerek kötüydü ya. Zamanla bak.
Sağdan açılmazlarsa iyi aslında da.
Abi ağaca gitsene de bomba atarım.
Hepsi satacağım, oradan görmesin beni ya.
Koşuyor. iki.
Nasıl sana bu kadar hasar verebiliyor? Ben bunu anlamıyorum ya.
Ha, öldü onlar, öldü.
Arkam vurdu.
Arka var ya, bilmiyorum.
Koşuyor abi.
Dostum.
Koşacak. Sağda da en sağda en sağda abi.
Ersin.
Ya yat artık şuraya ya, yatmıyor ki.
Abi.
Yatmıyor ya. Öf.
Ay.
Kanka arkam falan her yer dolu ya. Artı sıfır iyi ya. yüz bin yok en azından. <clears throat> Sezer göster lan şu videoyu. <laughs>
Tamam.
Aç bakayım.
Bakalım yüz binlik mi? <laughs>
<laughs>